İşinize karışmak istemem ama ben savcıyı buraya almayın diye geldim.
Bilmediğim bir şey mi var? Hala rahatsız mı ediyor?
Güvenmeyin o adama.
Ben çalışanlarımın yüzde doksan dokuzuna güvenmem. Adamına güvenmeyeceksin zaten. Kendine güveneceksin. Sen o gece, o Savaş'la tartıştığınız gece bana bir şey söyleyecektin sanki.
Savaş'la aranız nasıl?
Hayrola ya? Bunu benim sormam lazım. Sen bir şey mi duydun? Bir şey mi biliyorsun kızım? Bir durum mu var?
Yok, hayır. Şirkete gelmiyor, bırakacağım demişti ya, merak ettim o yüzden.
Savaş şirkette kalmayı kabul etti. İşleri düzeltmeye çalışıyor. Takip ediyor.
O adamın ikinize de bu kadar yakın olması beni korkutuyor. Eline geçirdiği her sırrımızı bize karşı kullandı.
Bu mu? Bak sen eğer karın ağrını bana söylemezsen ben senin derdine çare bulamam ki.
Turan Ersoy'un başına gelenler sizin de başınıza gelecek diye korkuyorum. Size de iftira atacak diye.
Bir şey mi duydun kızım? Bak adamı deli etme. Söyle bir şey biliyorsan.
O, o adamın hırsı doymayacak. Verdikçe daha fazlasını isteyecek bir vampir. Onu ailenizden uzak tutun. Sırlarınızdan da. Hepimiz için.
Ne kadar haklıyım arkadaş ya. Yani bu şirkete kadın almamakla ne kadar haklıyım ya. Şimdi erkek olsa sok koynuna birini, neyi var neyi yok bütün sırrını, karın ağrısını öğren. Tövbe estağfurullah.
Kazaydı. Yemin ederim. Yapmadığım bir şey için beni cezalandırma.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra.
Ertan.
Bir saniye savcım. Üstümü değiştiriyordum savcım.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Güçlü Tekiner nerede?
Yolda.
İyi, bu kağıtçıyı iyice tembihledin değil mi? Paniğe kapılıp abuk subuk bir şey söylemesin.
Yok yok merak etmeyin. Parasını alacak, istediğimizi yapacak.
E, ailesiyle falan iyice tehdit ettin mi?
Tabii tabii merak etmeyin.
Ayağına ne olmuş senin?
Savcım.
Geçmiş olsun komiser.
Sağ olun.
Bu herif mi çıkıyor her taşın altından?
Bana mı dedin?
Evet, sana dedim.
Geç teşhise.
Hadi hadi.
Sen daha kötüsün ya. Niye geldin ki işe?
Ben öyle yatıp kalacak adam değilim.
Şu pantolonunu değiştir. Ayakkabıda kan var. Temizle onları.
Böyle güneş biçiminde eski bir kolyeydi. Emin misiniz burada olmadığına?
Hiç gelmedi öyle bir şey.
Satılmış falan olabilir mi peki?
Uzun zamandan beri rehine mücevher almıyoruz.
İyice bir düşünseniz. Bir kadın polis getirmişti. Burcu komiser. Hastanenin karşısındaki kuyumcu demişti bana. Var mı sizden başka bir kuyumcu peki buralarda?
Bizden başka kuyumcu yok burada.
Anladım. Annemin hatırasıydı. Çok önemliydi de benim için. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bu mu?
Daha iriydi eminim.
Sana öyle gelmiş olmasın.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Adam seni indirince belki boyu uzamıştır diyorum.
Siz böyle komedi ikilisi falan mısınız?
Canımı sıkma benim.
Sıkarsam ne olacakmış?
Tamam. Yeri değil. Karanlıkmış. Olayın gerginliği de vardı. Bir daha bak iyice.
Ya bu zavallının halim var, bu değildi.
Mobese kayıtlarına göre adam bu. Komiseri görmüş, önünden geçmiş. Sonra da geri dönüp saldırmış.
Bak soruyorsunuz, bu değil diyorum. Zorla mı? İstiyorsanız bir de kelepçe takın evet bu diyene kadar.
Tamam, arkadaşı alabiliriz.
İfadesini de imzalatsınlar.
İfadesini de imzalatın.
Ee ne olacak şimdi?
Siz şikayetçi olmasanız dahi kamu davası açılır. Orada da mobeseler dikkate alınır.
Madem bir işe yaramayacaktı benim gelmem. Niye geldim ben buraya?
Ben istedim diye.